셋. 마하바.
Jelibonlarım kanalımıza hoş geldiniz. 2021 Grammy ödül törenini ilk defa bu kadar heyecanla bekliyoruz. Çünkü hem BTS aday hem de Grammy'de kendi sahnelerini verecekler. Üyelere Grammy'de nasıl bir sahne hazırladıklarına dair sorulan soruya Jungkook sır olduğunu eliyle gösterirken Jin ise sanırım her zaman her yerde ARMY'lerle birlikteyiz, bunu göstereceğiz dedi. Sahneye ARMY yazısından dekor falan mı ekleyecekler acaba diye düşünmeye başladım. Ayrıca bazı ARMY'lerde tavşanın parmak şıklatma hareketinin Grammy ile ilgili bir spoiler olduğunu düşünmeye başladılar. Grammy ile ilgili tek spoiler ise Seul'deki yüksek katlı bir binada Grammy sahnesinin ön kayıtlarının yapıldığı. Bazı sesankların bu çekimden fotoğraflar paylaştığı konuşuluyor. Ama emeğe saygı için ben bu fotoğrafları paylaşmayı doğru bulmuyorum. 2 gün daha sabredelim canlarım. Üyelerle yapılan röportajda eğer Grammy alırsanız ilk ne yapacaksınız diye de soruldu. Jimin ise ne zaman buna benzer önemli ve büyük bir olay olsa hayranlarımız ile canlı yayında buluşuyoruz. O yüzden kazanırsak ilk olarak yapmak istediğimiz şey bu olur. Çünkü ilk teşekkür etmemiz gereken kişiler onlar cevabını verdi. RM'de ödülü alsak da almasak da mühim değil. Biz zaten ARMY'lere sahibiz. En büyük ödülümüz onlar dedi. Her fırsatta ARMY'ye olan sevgi ve minnetlerini röportajlarda da aktarıyorlar. Bu durumda pazartesi çok güzel bir VLive yayını bizi bekliyor. VLive nasıl açılır ve Grammy nasıl izlenir videolarının linkini de aşağıya atacağım. Hepinizi morluyorum. Takipte kalın jelibonlar.
I'm the bad guy. Duh. Duh.